Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle miniworld oynuyorum. Yanımda biricik kardeşim ve kuzenlerim var.
Merhaba arkadaşlar.
Niye atladın?
Kıralım hemen, durun kıralım.
Ya kim aldı?
Abi herkesin ismi Steve değil mi?
Buğra gel, kırdım.
Nasıl kırdın?
Kırdım elimle. <laughs> Hadi, hadi ağaç kıralım, ağaç ağaç. Herkes ağaç başlasın kırsın.
Beyaz ağaçlar kıralım zaten.
Ben sıcakladım.
Evet.
Buğra şuraya gel, şurada şarj aleti var.
Olsun hadi kırın.
Ben kırıyorum. 50 reklam geldi.
Moda ürünleri ve süpermarket listesinin olmazsa olmazları.
Benim yanıma gelsene. Ha sen buraya gelebiliyor musun ya?
Hadi devam edin.
Ben kırdım.
Oo.
Aa kıramamışım. Bir tane daha odun var. 7 odunum olacak.
Ben de altı odun.
Böyle oldu.
Neden veriyor bu?
Çık, çık geri gel. Çık geri gel.
Eylül oynayalım.
Doruk neredesin? Ah, gel vereyim sana 7 odunumu.
Buradayım.
Hah, al. Bir kere daha ağaç kıracağım. Kırayım mı bir tane daha?
Kırma daha kırma.
Tamam. Ne oldu Burak? Attı mı seni?
Küçükleri olmadan da oynayabiliriz.
Reklam geliyor.
Olanları kır Batuhan. Tam sarı olanları kır.
Tamam.
Tam sarı olanları.
Biliyorum biliyorum.
Sen bu tarlayla ilgilen.
Tamam. Sen diğeriyle.
Senin de İstemeyin ya.
Abi. Bura var mı?
Yok burada. Videoyu durduruyoruz arkadaşlar. Bir şey oldu.
Tarladayım.
Arkadaşlar herkesi aldık ve şey oldu.
Oyuna ilk girenler odun kırsın.
Aynen. Kanka bende şu an 8-9 tane şeyim var, ekmek.
Tamam yeter, hadi gelin hadi gelin.
Buğday. Dur az ben tarlamla ilgileneyim.
Bende bu var.
O pancar çorbası yaparız ya da pancarları yeriz. Ama pancar çorbası daha iyi.
Daha pancar. Pancarı ben şöyle ekiyorum.
Buraya kimler odunları kurdu ya?
Ben pancar ekiyorum.
Buraya kim odunları koydu?
Kim koydu lan onları odunu? Doğru kızdırmayın lan.
Neyse boş ver.
Aynen. Ben de o 9 tane buğday, 8 tane turta.
Bunlar başka odun. Bunlar başka odun.
Başka birileri koymuştur bunları.
Hadi bir eve gidelim ya.
Dur burada buğday var. Buğday, buğday. Buğday alayım.
Bende 4 tane buğday oldu. Buğday.
Tamam.
Ben de ev buldum.
Abi akşam oluyor.
Of dur hemen ya, çok uğraşamam. Akşam oluyor ya. Aha dur dur. Yün buldum. Bir tane yün.
Siyah yün mü?
Evet.
O siyah yünleri kırabiliriz. 4 tane meşale çıkmadı mı?
Evet 4 tane meşale çıkıyor.
Şurada karşımıza bir ev var, ona koy. Herkes gelsin. Steve yazan yere gelsin hadi.
Ben gelmişim.
Ben az dur bir tane daha bulmaya çalışacağım.
Ana burada toprağın ne işi var? Koy bir meşaleleri buraya.
Bir tane daha buldum, bir tane daha buldum. Heh, ama Maden. Bu ne la? Oha, oyun server çökmüş la burada.
Hepsi Burada'dan dört dörtlük kampanya.
Bu ne lan? Az gelsenize yanıma.
Dur abi, beni bekle.
Ahşabın sıcaklığı.
Detay çözdüm.
Beni bekleyin.
Benim yanıma gel Doruk. Burada bir şey var. Arkadaşlara göster.
Herkes gelsin.
Bak.
Dur ben gelemiyorum.
Burada bir şey var.
Oha lan.
Baksana.
Ne var?
Oha lan bu ne?
Yer açılmış burada.
Oyun mu lan?
Hadi gelin gelin.
Hop.
Çocuklar.
Herkes, Eylül nerede?
Şimdi nereye gidelim?
Ya Eylül neredesin? Gel hadi.
Bende meşale var.
Hadi gelin gelin. Bağırma ya, vurma vurma, hadi gelin. Batuhan sen de gel.
Tamam geldim.
Eylül girdin mi?
Şu köylü.
Meşale koyun, meşale koyun, meşale koyun.
Of gelemiyorum ya.
Bağırma.
Nereye koyayım meşale?
Vurmayın, vurmayın.
Meşaleyi nereye koyayım?
Burak koy. Ay Batuhan koysun.
Batuhan al.
Şunları öldürelim ya şu köyleri.
Batuhan meşale veriyorum.
Öldürürüz onları.
Batuhan meşale.
Bir koyalım meşale. Ya sessiz olun ya abi. Sırayla konuşun.
Ver Eylül ver. Ver Eylül.
Ya koy meşaleleri.
Batuhan meşaleyi al.
Nerede?
Orada.
Ya meşaleleri koyun hadi ya bir yerlere.
Koydum.
Düzgün bir yerlere koyun.
Bak şuraya koydum. Şuraya. Ay.
Durun bir.
Abi bize craft.
Crafting table yapıp savaşalım.
Ne? Neden?
Herkese ben bir kılıç yapayım mı?
Bana yap.
Yap.
12 tane kılıç yapıyor.
Oo.
Evet yap.
3 tane mi yapayım, 4 tane mi?
Buğra.
Abi ben
Hadi gelsene. Buraya da ver. Bir tane daha yap.
de 35, ben de 35 tane odun var.
Birkaç tane.
Oha.
Oha! 35 tane şundan var.
Hadi herkese veriyorum.
Bundan değil. Normal küçükten var.
Tamam.
Abi ekmek yapayım mı?
Ya bana verin.
Sana da veriyoruz. Dikkat et Eylül. Botonu verin bir ben.
Buğra. Gel hadi.
Saldırın.
Dur ben düzenleyeyim.
Buğra ben de sana kılıç yapayım bir tane daha.
Öldü.
Ya benim al Doruk abi.
Doruk sana odun verdi bir sürü 35 tane küçük verdi.
Ben sana...
Abi ekmek yapalım belki.
Oha aferin lan. Kılıcı olmayan alsın.
Ya Eylül ver.
Al Bura.
Buğra'ya ver bir tane kılıcı.
Veriyorum. Al Bura.
Hadi savaşa başlayın.
Ya vurma. Bana vuruyor. Bana vuruyor ya.
Kim vuruyor?
Buğra ya.
Buğra yanlışlıkla vurmuştur belki.
Vurmasın bana. Herkes birlik olsun. Birlik olsun.
Kanka az versene tableti 2 dakika.
Dur be.
Zombiler çıkanı alayım mı?
Ha?
Hı hı. Dur bir 2 dakika hemen.
Herkes dursun. Dursun. Herkes dursun. Herkes dursun.
Al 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 al.
Enderman gelirse
Çok güçsüz bu oyunda.
Enderman'e bakmayın. Yoksa öldürür.
Evet. Enderman çok güçsüz bu oyunda ya.
Heh, tamam. Herkes hazır mı?
Hazır.
Haydi başlasın savaş.
Yok. Ha, beni takip edin.
Neredesiniz?
Doğru takip.
Geliyorum.
Buğra bana vurma.
Beni takip etsin herkes.
Az 2 dakika Doruk az gelin benimle.
Lan alsana silah. Aa.
Ben 2 dakika ekmek yapacağım. Herkese dağıtmam lazım ekmek.
Bana da ekmek yap.
Ya dağıtma, hadi gelin ne olur.
Ya ben neyse kılıç çıktı.
Eylül bana itme.
Neredesiniz?
Ya Steve yazan yere gel. Eylül kaçın.
Sizi koruyacağım.
Canım.
Ya benim canım çok az.
Benim de.
Gel ekmek vereceğim ekmek.
Eve gelin. Herkes eve gelsin.
Kaçın kaçın.
Benim özelliğim.
Eylül'ü biri korusun ne olur.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Gel.
Ben Buğra'ya yardım ettim arkadaşlar.
Çabuk ekmek yap. Çabuk ekmek yapalım.
Gel.
Bende ekmek var bayağı.
Herkes tüm eşyalarınızı bana verin.
Ben ekmek yapayım mı?
Ay ben ya. Buğra'ya az ekmek verelim. 2 canı kalmış çocuğun.
Ben ekmek vereyim mi?
Al Buğra. Verdim ekmek ye onları. Aa Buğra'nın 1,5 canı kalmış.
Ben bir tane ekmek yaptım.
Ben çorba yapıyorum bir tane. Sandıkta yapayım.
Ben yemek yiyorum ben.
Doruk al al Doruk Doruk Doruk. Sandığı koy, sandığı bir yere koy.
Ya çekil Buğra, çekil, yeri kırıyor.
Yemek, yemek.
Çekil Buğra, çekil.
Ya kalbim iyi.
Aferin.
Ne vurma ya?
Ya çekil.
Bana bir tane, bana bir
Benim özelliğim 3.
Ya sandığın üstünde ne işin var?
ya abi üç canım kaldı, ne yapıyorsun? Bana birisi bir tane yemek versin. Çünkü canım dolmaya başlıyor.
Az Buğra çekil sandığın üstünden.
Ya bağırmayın da bağırmayın. Sırayla konuşalım. Ya niye alıyorsun Buğra ya? Eylül'e ver o iki tanesini ya.
Doruk sana 8 tane pancar veriyorum. 8 tane pancar chest'e koydum.
Al Eylül, iç şu çorbayı. Buğra alma çorbayı.
Doruk 8 tane pancar koydum chest'e.
Çorba içiyorum.
Heh, benim canım çok az.
Abi bende ekmek var. Sana vereyim mi?
Oo. Herkes sessiz olsun, sakin olsun herkes.
Benim canım çok az. Ay canım full de benim. Buğra'ya yemek verin. Buğra, Eylül falan.
Eylül'ün canı fulleniyor. Buğra nerede? Buğra kaç canı var?
Buğra canına bakayım. Buğra'nın canı mı?
Abi hala mı üç canım var? Bir şey.
Sessiz ol, biri konuşuyor. Ay özür dilerim.
6,5 canı var Buğra'nın.
Oo yeter. Ben de bir çorba içtim, 3 canım vardı. Durun bir canım da olsun.
Bak abi.
Oo, ekmekler var. Ah ben bu ikisini alayım.
Lan sen kime artistik takıyorsun oğlum?
Ya Batuhan gelir misin?
Beni iskelet kovalıyor. <laughs> Canım azaldı. Ay götümden vurdu.
Küfür etmeyelim.
Kaçın kaçın kaçın. Çocuklar içeri girin. İçeri girin.
Yere giriyorum, yardım edin.
İçeri girin.
Girdim.
Bağırma.
Ya neden dışarı çıkıyorsunuz? Girsene.
Buğra gel.
Ya Buğra mal mısın ya?
Buraya ama abi bir şey diyebilir miyim?
Gel.
Bana yemek verin Ha, ekmek aldım.
Bir tane.
Abi bir şey diyebilir miyim?
Ya en çok sen konuşuyorsun Eylül. Sus.
Abi.
Ne var ne var?
Ya köyde bu olmamalıydı.
Olmalı.
Köylüydü.
Herkes sessiz olsun bir.
Canım azaldı.
Herkes bir dursun yerli yerinde. Ay, madene mi gitsek?
Yok.
Ya bana vurma! Bağırma. Kim vuruyor bana ya?
Ben hepsini şöyle bir oduna çevireyim. Oo.
Canım azalıyor benim ya. Bağırma.
Vurmasın hiç kimse birbirine. Vuranla daha konuşmam.
Ben vurmadım ki.
Vuranla daha konuşmam.
Tuvalet.
Ne yapıyorsun? Ya sus! Herkes sessiz olsun. Arkadaşlar sabah olana kadar bekledik. Bakın gün doğmuş şu anda. Herkes beni takip etsin bir yavaşça.
Çok tatlı.
Durun ben geliyorum.
Çok tatlı.
Çok güzel. <laughs> Çok güzel ya.
Lan! Lan sen kime artistlik yapıyorsun oğlum?
Hadi etraftaki canavarları öldürelim.
Ha, yardım edin. Ha, tamam öyle bu.
Etraftaki madene gidelim mi?
Gidin.
Kazmamız yok. Kazma yapmamız lazım.
Ben yapacağım herkese.
Ya.
Doruk az bana bir tane kazma versene bana.
Benim
Tahta kazma. Bir tane tahta kazma.
kalbim aç. Benim kalbim aç.
Canım. Ay karnım aç. Karnım.
Abi şarjım 15.
Ver yatağı o zaman. Ver yatağı. Ya ne yapıyorsun Buğra? Durun be. Ben herkese yapacağım tamam.
Bana bir tane az dur. Bir tane ver. Bir tane ver. Ben taş alacağım. Bir tane kazma bana ver.
Dur 1, 2, 3, 4.
Abi
Tamam. Herkesinkini sandığa koyuyorum.
çorba yiyebilir miyim?
Ye.
Yeme yeme.
Bakayım.
Ama
Dur bir ne kadar?
Buğra!
bir canım kaldı.
Ye bir tane.
Neredesin?
Bir canım kaldı.
Hani?
Gel.
Lan ev patlamış burada. Evin yarısını yemişler köylüler.
Yok neden gelmiyorsunuz? Biri kazmasını mı almadı Eylül al.
Ben kazmamı aldım.
Buğra! Gel!
Canım bir.
Ya almazsan alma kazmanı. Ya Buğra.
Burak kazmanı alsana.
Ya Allah'ım ya.
Buğra en yaramazı çıktı ya.
Allah'ım reklam ya.
Hadi madene gidelim.
Ben gelemiyorum.
Nerede maden?
Ben gelmiyorum.
Batuhan geleceğim.
Ya gelemiyorum ki, reklam geliyor.
Kapat reklamı. Ben şimdi buradaki her şeyi alıyorum yatak dışında.
Bana o yatak kim?
Ya kim kırıyor onları? Ha, sen mi kırıyorsun?
O yatak kimin olsun?
Yatak kalsın, yatak kalsın be.
Yatak kimin olsun?
Yatağı alalım.
Herkes gelsin, herkes gelsin. Yok bir yatakla iade edemeyiz.
Buğra kazmanı aldın mı sen?
Hadi herkes gelsin. Herkes.
Buğra'ya kazma ver.
Sandıktaydı ya onun kazması.
Kazma aldın mı?
Ya yatağı alma Buğra, alma.
Buğra şuna kazma veriyor sana.
Buğra yaramazlık yapma ya. Bende 2 tane var kılıç.
Uy.
Oyun bug'ıdır.
Yani bende de oyun bug'ı oluyor.
Herkes beni takip etsin. Ben diyene kadar hiçbir yere ayrılmayın. Ya onları niye kırıyorsun?
Koyayım mı?
Yok koy koy.
Burak gel.
Ana patladı.
Kim patladı?
Ya benim kazmam nerede?
Ben.
Bendeydi en son.
Ya ben sana orada kazma yaparım. Biz nerede doğmuştuk şimdi?
Tamam.
He, şurada. Herkes beni takip etsin yavaşça.
Tamam.
Kanka. İskelet mi gördüm de? Annem suya girecektim ben.
Abi. Üç kalbim kaldı.
Atlamasın Eylül. Eylül atlama.
3 kalbim kaldı.
Eylül'e merdiven yapmalıyız.
Eylül yemek verin nasıl?
Ben atlayayım. Dur Eylül atlama sen.
Tamam.
Bana yemek verin.
Lan zombi sesi geldi buradan.
Korkmayın ya. Ya nereye gidiyorsun, gel.
Birazcık şey yaptım da ben şey yapayım.
Eylül gel merdivenden. Merdiven yaptık.
Tamam.
Taş kırıyorum.
Merdiven yaptık. Hadi ben bir Eylül crafting table yapayım.
Taş kırıyorum ben.
Zombi sesi var.
Durun bir, durun bir. Ben Eylül crafting table.
Ah kömür. Meşale yapabiliriz. Kömür var.
Tamam ben taş kırıyorum.
Tamam. Herkes heyecanlanmasın.
Taş kırıyorum.
Kömür var. Abi kır kömürleri.
Siz şey kırın, taş kırın Eylül.
Tamam.
Ben bunları hallederim.
Kanka bende şu an 19 tane 20 tane
Kim meşale yaptı?
<gasps> Eylül'ün şu et şeyleri çok az.
taş var. Çocuklar gelin. Çocuklar gelin.
Eylül'ün şu et şeyleri çok az. Biri sana yiyecek versin.
Yemek var. Çocuklar. 4 1 2 3 4.
Biri sana yiyecek verebilir mi? Bir.
Herkese taş kazma veriyorum. Gelin.
Hayır ben yaparım.
Ya yapma.
Gelin gelin veriyorum herkese. Al.
Bana ver.
Al Eylül. Buğra. Al Buğra.
Bana da yaptın mı? Gittin mi sen?
Ya attı beni.
Eylül gitti.
Bana odun verin.
Doruk al. Buğra al. Buğra al.
Hadi.
Attım. Heh, tamam attım attım arkanda.
Heh, crafting table alın.
Bana yiyecek verir misin?
Buğra geldi mi sana?
Ben veririm.
Doruk ver.
Verir misin diyecektim galiba.
Fırın yapacağım.
Buğra arkanda.
Yapma.
Şurada şurada Buğra.
Ya, tamam, daha hiç kimse bir şey kırmasın.
Şurada.
Ne olur herkes bir sakin olsun, ne olur ya.
Aldın mı?
Fırın yapalım mı?
Durun, bir şey yapmayın diyorum. Ya vurmayın. Ya vurmasın, canım çok az ya.
Kanka Buğra kazmasını sen aldın.
Benim de.
Verdim.
Aldın aldın bak iyi.
Yok, verdim ben ona.
Buğra taş kazmanın yanında mı?
Ah, ya herkes beni dinlesin bir.
Heh.
Bundan sonra benden izinsiz hiçbir yere ayrılmayacaksınız.
Aa, size kılıç vereyim, kılıç kılıç.
Abi ben de ver.
Kılıç vermeyi unuttum, gelin.
Taş kılıç vereceksin değil mi?
Evet. Doruk gel.
Bir sandığı da aldım, sandığa koy.
Tamam sandığa koyuyorum. Herkes kendi kılıçlarını alsın
Bana bir
Bir tane.
mı?
tane stick verin, stick.
Alın alın kılıçlarınızı.
Bana kılıç verin. Verin bana.
Kılıçlarınızı alın.
İki tane stick verin.
Vereceğiz, dur.
Ya durun.
Ya vurmayın bana, iki canım var.
Ya benim de.
Oo, bir durun ya Allah'ım ya.
Ya abi.
Bura çık. Çık oyundan, çık oyundan.
Abi.
Al herkesin canı doluyor. Tamam bırak.
Açamıyorum. Açamıyorum.
Açarırsın birazdan.
Demir. Demir.
Lan.
Eylül sen tahta kılıçlı.
Buğra gitme.
Ben takta kılıcı sandığa koydum.
Okey.
Tamam, aldın mı?
Aldım takta kılıç.
Ya of ya seni sittiğine. Ya neden ya?
Al sana meşale. Kazma Yapacağım.
Kazmamız var.
Buğra'nın yok.
Abi sana kömür vereyim mi?
Alın crafting table'ı. Ya
Sana kömür vereyim mi?
Buğra gel. Kazma var bende, gel al şunu.
benden izinsiz bir yere gitmeyin.
Abi sana kömür vereyim mi?
Al Buğra kazma.
Ya vermeyin bir şey ya.
Ha tamam, Buğra'ya kazma verdim.
Hadi ne olur gelin, ne olur gelin. Bende meşale var.
Kılıç sende var mı?
Ya tahta kılıçla idare et, bana ne? Benim mi suçum?
Bir reklam girdi, durun. Reklam girdi, durun.
Tamam.
Of Allah'ım ya.
Eylül'ü bekleyelim az.
Tamam o zaman burası kömür cenneti. Yarısa, yarısa.
Çıkmadım değil mi? Abi durun. Beni bekleyin ya.
Ya. Ya bekleyin bir Eylül'ü. Eylül'ün yanına Buğra git. Ne olur ne olmaz.
Of! Reklamından nefret ediyorum. Nefret, nefret.
Ben de.
Nefretlik.
Küfür yasak. Biliyorsanız.
Kömür toplayın.
Ya Buğra alma ya. En çıktı.
Çocuklar burada bir yer var. Gelin.
Nerede?
Meşale lazım bana.
Durun. Ya sus sus.
Mini World 2020.
Herkes gelsin.
Koy.
Hiçbir yere ayrılmayacaksınız.
Durun ben geleyim. Hop.
Aa, burada yine su var ya. Hayır ben
Suyu kapatacağım, dur.
Suyu kapatacak.
Heh, kapandı.
Mini World 2020 yaz.
Hop bir çekilin.
Ya bana çık.
Ben vuruyorum, önümden bir çekilmiyorsunuz ki.
Bak.
Böyle kırın be. Maden suyumuz zaten.
Allah'ım ya. Kömür alın kömür.
Kömür mü alalım? Bende kömür var 7 tane.
Ben yine de alıyorum, topluyorum.
Herkes gelsin hadi hadi gelin gelin.
Ben kömür topluyorum.
Ya ben topluyorum.
Buğra bağırmayacaksın.
Bu kadar kömür yeter hadi.
Orada çiçeğin ne işi var?
Ben bu kadar kömür yeter, ben geliyorum hadi.
Neredesiniz? Heh, geliyorum.
Herkes gelsin daha ne olur.
Ben geliyorum abicim.
Herkes yavaşça gelsin. En arkada Eylül var. Herkes sessiz olabilir mi artık?
Çocuklar şimdi ne yapacağım?
Ya maden.
Sonra. Meşaleleri toplayan. Eylül sen neredesin?
Ya çıkın, toplamaya gerek yok. 21 tane var bende.
Buğra gelsene.
Abi, bende bir tane meşale var.
Buğra burada mı?
Buğra geziyor madenlerde.
Kaybolsun bana ne artık ya.
Neredesin?
Aa burada maden mi yok? Ha, yok.
Ya bana ne artık, kayboluyor mu?
Beni bekleyin, ben burada yakaladım.
Aa maden maden.
Eylül gelsin. Durun bir Eylül gelsin, Eylül gelsin. Botan dur.
Maden var ya da maden yok.
Buğra gitsin madem.
Maden yok, yok maden.
Gelirim lan.
Lanlun yok. Ya oyunun bug'a girdi.
Ben yukarı çıktım.
Ben çıkamadım, düştüm. Ya, buraya gel, gidiyoruz.
Ben koyun avlamaya gidiyorum.
Beni bekleyin.
Koyun avına çıkın. Eylül gelsin.
Ben bebek kaldım ya.
Ya bug'a girdi oyunum ya.
Yine maden buldum.
O da maden.
Neredesin?
Ya da maden değilmiş de bu maden değil.
Heh. Ne lan?
Bir tane yarık bir. Aa maden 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 maden. Benim yanıma gelin, maden buldum.
Koyun çıktı. Burada koyun var mıydı az önce?
Maden?
Yoktu da. Maden var.
Maden çıktı.
Gördüm, koyun spawnlandı.
La oğlum atlamasanıza, salak mısınız?
Salak.
Ben aldım Eylül.
Atla atla.
Yavaşça inin.
Bura.
Doruk meşale koy.
Atlamayın. Heh.
Bura demiri ver.
Koyuyorum. Durun bir, durun bir ne olur.
Ben burayı görmeseydim valla kötü.
O demir var.
Alayım mı demiri?
Al.
Bende bir tane demir var.
Kömür yeter. Herkes son. Madenin inşallah sonu yoktur. Çok uzun bir madendir inşallah.
Ha, elmas bulmamız lazım.
Ya atlamayın. Birisi aşağı düşer.
Atladı Buğra. Tamam atlayın atlayın, bir şey olmaz.
Eylül canın kaç?
Çok var benim.
Ya zaten can doluyor ya.
Aa, ben alacağım ya.
Bırak bırak sen bırak. Tamam al hadi al. Şu suyu kapatın, suyu kapatın.
Benim canım do.
Durun bir ben kapatacağım. Ha ya çekilsin bir ya.
<laughs> Merdiven alaka oğlum.
Durun, durun aşağı ineceğiz.
La.
Oh, aşağıda su var. Durun be, atlamayın, atlamayın. Herkes buraya gelsin.
Bura atladı.
Ben düştüm.
Suya mı düştün? Ah, durun.
Obsidian! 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 Ne?
Herkes dursun.
Ben ne yapayım?
Obsidyen var burada.
Beni kurtarır mısınız?
Atlasana aşağı.
Atma.
Doruk acilen crafting lazım bana. Acilen crafting. Bir de şey lazım bana. Acilen bir tane fırın lazım.
Aa, altın!
Fırın fırın.
Oha altın buldum.
Altın, altın. Altın.
Taşla kırılmıyor.
Kanka bana acilen kazma verin ha. Kazma var tamam. Acilen benim şey yapmam.
Elmas! Elmas!
Elmas mı?
Elmas! Oo, şanslıyım.
Nerede elmas gördüm? Elmas! Elmas!
Bağırmayın.
Elmas buldum ben. Nerede?
Neredesiniz?
Aa, burada elmas! Kırma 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 kırma.
Kırma, kırma.
Hop hop.
Herkes bana taş versin. Herkes bana taş versin.
Ben vereyim, ben vereyim, ben vereyim.
Doruk bende 3 tane demir var. Az durun ya.
Ben sana demir veriyorum abi.
Durun be, durun. Düşersiniz. Dikkat edin.
7 tane demir.
Abi.
7 tane demir.
Ben.
Bir tane elmasın neyine şart ya?
Dur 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 geçme. Bir şey diyeceğim.
Olsun olsun.
Seni duyacakların çok.
Doruk acilen bir tane crafting koy. Crafting crafting.
Koydum ya lan.
Crafting yok. Çabuk crafting koy.
Koyun bağırma.
Çabuk koy. Koydun mu? Tamam.
Ne? Kim? Eylül burada mısın? Ya Buğra gitti, Buğra gitti. Bir tane daha elmas bulursan haber ver.
Geliyoruz. Ben elmas buldum.
Oha elmas bulduk.
Yani elmas yoksa buldum.
Of ya gelemiyorum. Yavaş yavaş.
Ben fırın yaptım.
Ben fırın yaptım çoktan.
Ben de tam fırın yapacaktım.
2 tane fırın olsun olsun. Oh, şurada şu mavi bloklardan onlar ne deniyordu?
Şey bilmiyorum ki unuttum adını.
Ya bir tane ama ne çabuk elmas çıktı lan.
Abi!
Ya sakın gitme oraya. Hadi gel gel.
Dur. Beni bekleyin.
Biz ne bulduk? Doruk stick ver, stick ver, stick ver, stick ver.
Abi suyu keser misiniz?
Ya sessiz olun ya Batuhan. Sen de delirme.
Suyu keser misiniz?
Stick, stick, stick.
O Batuhan. Batuhan.
İki tane stick lazım.
Sus Batuhan.
Tamam.
9 tane oldu bak.
At bana at
Ha sendin değil mi o şey Noel Baba gibi şey giyinen?
Hı hı. Çekil alayım.
Oha lan.
Ben kömür koydum.
Aldım elmas, bir elmasım var.
Oo.
Aferin ne güzel.
Bakayım elmas mı? Oo, elmasımız var, şanslıyız.
Hatta iki elmas.
Oha, oha oyun bug'a mı girdi?
Kopyaladım.
Bakayım.
Kopyaladım.
Nasıl bakalım?
3 elmas. <laughs>
Oha! Versene elmasları nasıl kopyaladın lan?
4 tane elmas. <laughs>
<laughs> Oyun bug'a mı girdi lan?
Al bana da ver. Al bana da ver.
Dur sen kopyalayamıyorsun.
Bana bir tane.
Sen hani oyunu kurdun ya.
Elmas kılıç yapalım. Elmas kılıç yapalım.
Ne vereyim?
Elmas kılıç yapalım.
Ya sessiz olun.
Hayır. Elmas kılıç yapmayalım.
Oha zengin olduk.
Abi bana bir tane ver lütfen.
Ya sessiz ol. Herkes sessiz olsun.
Buğra'ya bir elmas veriyorum. Buğra kopyala bunları.
Tamam.
Al arkanda attım.
Nerede?
Eylül'e vermeyin. Eylül kopyalamıyor. Kopyalamayı bilmiyorsun. Ama ağlama.
Buğra'da da 2 tane var.
Setler yapalım mı?
Ne oldu ya?
Setler yapalım mı? Setler yapalım mı? Ver ben
Ya.
Ya of sessiz.
yapayım mı?
Ha tamam geldim.
Oha lan. Elmas set her şey yapabileceğiz ne güzel. Ama yine de elmas bulduk diye
Elmas set yapacağız.
Bana ver, bana ver, bana ver.
demirleri kırma. Elmas bulduk diye demirleri, kömürleri kırmamazlık yapmayalım.
Abi bak neredeyim? Bak ben neredeyim? Bak ben neredeyim?
Ya.
4 tane elmas.
Bak.
5 tane.
Herkes.
6 tane.
Yardım eder misiniz?
Ya Eylül ya.
10, 2, 4, 6 tane elmasım var.
Yardım edin.
6 tane elmasım var.
Gir salak.
Allah, giremedim.
6 tane elmasım var.
Herkes sandığa koysun her şeyi.
Herkes tüm elmaslarını sandığa koysun.
Tamam.
Nasıl kopya? Sen kopya... Dur bir. Dur bir.
Ben kopyaladım.
Ya kim aldı ya tüm elmasları? Koyun.
Elmasları, tüm elmasları sandığa koyun.
Koyun tüm elmasları.
Ben de bir tane elmas vardı. Kopyaladım bir tane elması ben.
Tamam, 9 tane elmas var.
Ya.
Hadi kopyalayacağım.
Biz kopyalamaya devam edelim.
Ya.
Tamam, siz kopyalayın.
Kopyalayalım biz bir arkadaşlar 10 20 tane falan. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda klonlama yaptık. 21 tane diamond yaptık. Sizleri çok seviyoruz.
Bye bye.
Bay bay. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Kazın.
Sessiz ol.
Bye bye.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Bye.